Şimdi e, bu normalde on tane soru ama üç tanesini soralım ki.
Aa, niye? Onunu da soralım.
Onu, onunu da mı soralım? on tane <laughs> soruyu ezbere getirmedim ama üçünü, üçünü soralım. Yani en azından yaklaşık olaraktan nerelere gittiklerini.
Peki. Tamam.
Mesela
Hı.
sabahları kalkmakta zorlanır mısınız?
Hı.
A şıkkı ya da saat kaçta kalkarsınız? Ben sabah saat beş altı gibi kalkarım. A şıkkında. B şıkkında ben sekiz gibi kalkarım ama kalktığımda kendime çok da uykumu almış olmam.
Peki.
C şıkkında ben saat on bir gibi kalkarım.
Ne güzel bir dünya o. Kim, kim o dünyada yaşıyor acaba?
Evet, on bir gibi kalkarım. D şıkkında da lanet olsun yine sabah mı oldu ya uykumu almadan kalktım derim. Birinci sorunun cevabını B diyorsun.
B. Evet.
Yani sabah saat sekiz gibi.
Sabah sekiz gibi. Bazen çok mutlu. Yani genelde ben çok iyi kalkanlardanım. Oh çok mutlu. Ah, yeni bir güne başlıyorum. Ama hiçbir zaman uykumu <laughs> almış olmuyorum tabii ki. sekiz dedik.
Peki.
Peki siz de cevabınızı veriniz lütfen. Peki.
İkinci sorumuz sosyalleşmeyi, yani gidip insanlarla buluşmayı akşam saatlerinde ne kadar seversiniz?
iki.
A şıkkında, ha?
Sevmem. Ben evimde, akşam evde.
A şıkkında ben çok severim ama e, gece akşamları işte uykum geliyor ve çok çalışmış olduğum için yapamıyorum. A şıkkı.
Çok sevmem.
B şıkkında fırsatım olduğunda mutlaka yaparım. C şıkkında sosyalleşmeden çok hoşlanırım. D şıkkındaysa yani ben kimseyle görüşmek istemiyorum, lanet olsun yani insanlardan da hoşlanmıyorum <laughs> diyelim.
Bunun bir ortası yok mu hocam? <laughs> Bunun bir ortasını bulalım.
Ortasını söyledik aslında.
Tamam, A o zaman.
<laughs> Peki A diyorsun.
A.
Ee, ne kadar erken uykuya gidersiniz? Uykuya gitme saatlerimiz.
Evet.
Mesela A şıkkında akşam saat dokuz on gibi uykum gelir A şıkkında.
Hı hı.
B şıkkında e, saat on iki gibi, gece on iki gibi uykum gelir.
Hı hı.
C şıkkında saat üç olur, sabahın üçü olur, hala uykum gelmez.
Hı.
D şıkkında en ufak tıkırtıdan bile uyanırım.
Hı. B.
B şıkkı.
Hı hı. on iki.
Şimdi şöyle yaptık senaryoyu, açıklayacağım.
Bitti mi?
A şıkkındakiler genelde arslan uykusunu uyuyanlar.
Hı.
B şıkkındakiler ayı uykusunu uyuyanlar.
Hı hı.
C şıkkındakiler kurt uykusunu uyuyanlar. D şıkkını uyuyanlarsa yunus balıkları.
Hı.
Evet, şimdi seninki A ve B'nin karışımı oldu. Sen arslanla ayı karışımı oldun.
Evet. <laughs> Aslan ve ayı karışım.
Arslan daha hakim çıktı ama.
Peki bu değişiyor mu zaman içerisinde?
Zaman içerisinde değişiyor. Evet. Şimdi e,
Bir kere daha e, söyleyelim hangi tip uyku olduğunu. Şimdi A şıkkı, eğer sizin cevaplarınızda genelde A varsa
Arslan. B şıkkı ayı.
Arslan, B. Ayı, C.
C e, kurt.
Kurt, D.
D şıkkı da Yunus balığı.
Yunus.
Evet.
Bunlar nasıl uyuyorlar ki? Biri kış uykusuna yatıyor. Aslan tıkırtıya bile uyanır, hemen etrafına bakar. Yunus gözü açık uyur.
Tam, tam tersi. Şöyle anlatayım. Arslanlar erken yatarlar, erken kalkarlar ve dominant karakterlerdir.
Hmm.
Bunlar patron karakterlerdir. Erken kalktıkları için insanların da erken kalkmasını isterler.
Hmm.
Ve C E O'lar, patronlar genelde bu karakterdedirler. Ve genelde bunların ne, ne neyle beslenmesi gerekiyor?
Evet.
Protein ağırlıklı beslenmeleri gerekiyor.
Peki.
B şıkkındakiler ayılar toplumu yansıtıyor. Genelde bunlar işte on ikide yatarlar, saati kurarlar, sabah yedi gibi sekiz gibi kalkarlar.
Hı hı.
Toplumun böyle huzursuz olmayan, mutlu, sakin, yani katman, ara katmanında olan kişilerdir.
Hı hı.
Kurtlar genelde sanatçı kişiliklerdir. Bunlar genelde içlerine dönük, daha doğrusu içine açık dışa kapalı insanlardır.
Hı hı.
Üretici kişilerdir. Geç yatmayı severler, geç kalkmayı çalışırlar.
Hı hı.
Şimdi bunları tutup sen sabah kaldıracak olursan bu arslanların yüzünden adamların bütün düzenini darmadağın edersin.
Mutsuz olur.
O yüzden bunlara yönelik de çalışma düzenleri kurmak gerekiyor.
Hı.
Yunus balıklarına baktığımız zaman Yunus balıkları zaman içerisinde karadan suya girmiş, orada kendilerini değiştirmiş canlılardır. Dolayısıyla memeli canlılardır, akciğerleri vardır. Suyun içerisinde uyuyacak olurlarsa boğulur giderler. O yüzden ne yaparlar? Beyninin bir yarısını uyuturlar.
Hmm.
doksan dakika. Ondan sonra doksan dakikada öbür tarafını uyuturlar ki ben hiçbir zaman boğulmayayım diye.
Hmm.
İşte bizim insanların bir kısmı da en ufak tıkırtıdan uyanan, huzursuz olan ve huysuz derler bunlara genelde. Biraz da yaşlandıkça insanlar, bu kurtlar falan, hepsi arslanlar buraya doğru dönüşürler.
Hı hı.
Bunları niye yapıyoruz? Şunun için yapıyoruz. Ee, artık biz tıpta kişiye yönelik e, ilaç tedavisine başladık. Personalized medicine deniyor. E, kişiye yönelik de uyku olması gerekiyor.
Hı.
Yani kurtları ne bileyim daha geç yatırıp, aslanları erken yatırıp mesela sporlarını
Ama hocam metabolizma zaten insanı ona göre organize etmiyor mu? Yani onu sağlıyor metabolizma, ister istemez uyum sağlıyorsun.
ediyor. İşte sen o metabolizmayı bozuyorsun. Tutuyorsun mesela arslan olaraktan kurtları erken kaldırıyorsun.
Alışsın kurtlar da erken kalkmaya.
Alışmıyor. Çünkü bunun bu senin genlerine üç yüz bin yıl içerisinde yazıldı.
Hı.
Yani Homo sapienslerin açığa çıkması Afrika'da üç yüz bin yıl oldu.
Hı.
üç yüz bin yılda Senin genine yazılmış şeyi son sanayi devrimiyle beraber işte erken yat, erken kalk. Ve bilginin boca edildiği bir dönemde yaşıyorsun. Bu dönemde bilgi habire boca ediliyor. Dolayısıyla bu dönem içerisinde insanları erken geç yatırıp erken kaldırdığın için ne yapıyorsun? Sistemlerini dağıtıyorsun hmm. ve dolayısıyla insanları mutsuz ediyorsun. Spor yaparken mesela işte televizyonlarda duyuyorsunuz. Diyor ki sabah kalkın spor yapın. İyi de bu kişiye göre olması lazım. Yani sen bir kurtu sabah e, şey yaparsan, spor yaptıracak olursan kalp krizi geçirtirsin.
Spora yönlendirirsen.
Neden? Çünkü onun vücudu henüz ona hazır değil. Onun hmm. vücudu akşama doğru hazırlanıyor. Kurtlar ne zaman spor yapması gerekiyor? Akşam saat altı ile yedi arasında yapması hmm. gerekiyor. Onlarınki orada. Sabah, kurs, arslanlar sabah erken yapması gerekiyor. Hmm. Yani sonuç olarak da şunu yapmak gerekiyor. Kişiye yönelik uyku saatlerinin belirlenmesi, bu kişiye yönelik de insanları yatırıp kaldırmak gerekiyor ki insanları mutlu edelim. Yani yani
Uyku da o kadar önemli ki yani insanın uykusunu alamadığı bir durumda hem e, negatif bakıyor hayata hem daha sinirli oluyor, e, yeme düzeni bozuluyor. Aslında bütün hayatı alt üst oluyor o yirmi dört saatlik dilim içerisinde.
tabii uyku bizim e, bize pasif olarak verilmiş yürüme gibi değil. Öğrenmiyorsun. Ya da bisiklete binmek gibi değil. Sana hazır bahşedilmiş. Dolayısıyla hazır bahşedildiği için de ben uyuyorum nasıl olsa gidiyor. Oysa ve hepsi, her şey uykuda geliştiği için insanlar buna dikkat etmiyor. Yani şurada mesela benim bir hastam var. iki dakika, üç dakika nefesi duruyor uykuda. Şu an sana desem ki üç dakika nefesini tut desem canın
Mümkün değil. Ama alışırsa, alıştırırsam kendimi havuz içinde
işte ama bu hastalık ama uykuda nefesi kesildiği için farkında değil. Uykuda kendini böyle bir dışarıdan seyretse uyku has şeylerinden, kliniklerinden dışarı çıkmazlar. Uykuda o kadar çok hastalıklar var. Mesela o kadar enteresan şeyler var ki mesela uyuyan güzel diye bir hastalık var. Benim bir tane hastam vardı. Uyuyan güzel. Niye güzel? Genelde gençler güzel olurlar ya, kırışmamış olur, şu olur falan. Bir çocuk vardı. Kız çocuğu yaklaşık yirmi yaşlarında üniversite talebesiydi. Bir ay boyunca uyuyor. Bir ay boyunca.
hiç uyanmamacasına değil tabii ki.
Hiç uyumam.
E,
yirmi üç saat uyuyor. Sadece bir saatini uyanık geçiriyor.
yemek, su.
Bir saatinde öyle bir yemek yiyor, öyle bir yemek yiyor. Yani şöyle yapıyor. Yatağının her tarafına yata şey yemek döşüyor. Kekler falan filan yapıyor. Ondan sonra başlıyor uyumaya.
Hocam hormonal bir düzensizlikten mi kaynaklanıyor bu?
Bunun virüslere bağlı olduğu söyleniyor ya da bipolar bozukluk dediğimiz bipolar bozukluklarda gözüküyor.
Tedavisi var mı bunun?
Var tedavisi. Yani bak ne kadar ilginç.
Uyuyan güzel.
Bunlar yeni duyuyorsunuz değil mi? Böyle adam
Hiç ilk defa duydum böyle bir şey. Ama bir şey söyleyeceğim hocam, su içmeden doğru düzgün yemek yemeden obez mi oluyor peki bu?
kalkıyor. Yeme evet son, bir ay sonra kalktığı zaman obez oluyor ve hatırlamıyor.
İlaç şey zorunda.
Bunların en önemli özellikleri şu, acayip derecede mesela evlilerse seks yapıyorlar. Ve seks yaptıkları zaman da hatırlamıyorlar bile. Hiperseksüalite diyoruz, tıbbi kullanayım biraz. Yumuşak geçiş olsun. Hiperseksüalite var. Acayip derecede yemek yeme var. Ve sadece yirmi üç saatin, yirmi dört saatin bir saatinde uyanıklar. yirmi üç saat uyuyor bir ay.
Hocam uyur gezerler ne yapıyor?
Evet, çok ilginç. Mesela ikinci,
Bu, bu da uyuyan güzel sendromuna benzer bir şey mi?
bu, bu da uyu, uyuyan gezen haricinde uyur gezerler şu. Normalde rüyalar esnasında diyelim ki rüyada seni,
Hocam son bir dakikaya girdik. Acaba bu konuyu diğer e, programa mı bıraksak?
evet yani evet korona konuşurken uyku kaçtı. <laughs>
<laughs> Şimdi uyuyan güzel hastalığı...
Aslında hastalıkları anlatmak istiyordum. Şeylere, Yunus balıklarına falan girince <laughs> bu hastalıklar kaçtı.
<laughs> Ama tabii şöyle, hocam Harvard Üniversitesi'nde uyku çalışmış, uyku okumuş, uyku üzerine epey bir eğitim almış kişi olduğu için hem uyku konusunda bir uzmanlığı var, hem rüyalar konusunda uzmanlığı var.
Evet. Evet. Evet.
Elbette ki hocamızı Covid konusuyla ilgili de hem başhekim olmasından hem göğüs hastalıkları uzmanı olmasından dolayı epey bir ağırladık ama bu konuda son derece ilginç ve önemli bir konu. Çünkü uykuyla Covid de birebir doğru orantılı.
Şöyle yapalım o zaman, son bir dakika kaldığı için.
Nasıl yapalım hocam? Buyurun.
Mesela şeyi getirelim. Bu benim hastamın mesela uyku esnasında bir ay uyumasının hızlandırılmış şeklini. Mesela uykuda uyur gezerliklerin videolarını falan getirelim. Bu program bittiğine göre şöyle diyelim, uyku apne, uyku apne ile bitirelim.
Tamam.
Uyku apne çok ciddi aslında. Özellikle erkeklerden rica ediyorum. Bakın üçte biri genç hastalar takır takır kalp krizi geçiriyorlar. Gitsinler uyku laboratuvarlarına. Özellikle horluyorlarsa, hiç kimse kabul etmiyor da eşleri söylediği zaman horluyorlarsa gidip bir uyku testi yaptırsınlar.
Uyku testi nasıl yapılıyor?
Uyku testi e, bir laboratuvarda yatırıyoruz ve artık devletin her tarafta laboratuvarları var.
Hı hı.
E, herhangi bir ücret ödemeden bunu yaptırabilirler. E, videolarla vücudunun her tarafına kablolar bağlıyoruz. Kalbi ölçüyoruz.
Uyuyabiliyor mu öyle?
Uyuyorlar. Kalbi ölçüyoruz, horlamasına bakıyoruz, bacaklarının hareketlerine bakıyoruz, beynine bakıyoruz, rüya görüp görmediğine bakıyoruz, rüyaya geçip geçmediğini anlıyoruz, göz hareketlerine bakıyoruz. Ee, yani dolayısıyla bütün sistemleri değerlendirdiğimiz bir gece içerisinde polisomnografi dediğimiz bir test yapıyoruz. Ee, böylece başka yan hastalıklar, kalple ilgili yan hastalıklar falan ya da tansiyonu çözemiyorlar. Bir hasta vardı bak, e, bittik.
Süremizin sonuna geldik hocam. Bitti.
Bitti de şunu söyleyeyim, tansiyonla çözememişler.
Kısaca.
Bulamamışlar. Geldiler, uyku apnesi var.